Depreme hazırlıklı mıyız? Oturduğunuz binanızın hiç testleri yapıldı mı biliyor musunuz?
Kesinlikle yok. Hiçbir şey yok. Olmaz tabii yani. Bunu bana sorduğun sorunun cevabını sen de biliyorsun yani. Türkiye şartlarında depreme dayanıklı mıyız biz? Hangi konuda dayanıklıyız ki deprem konusunda bilimsel bir çalışma yapalım? Aslında vatandaş olarak bunu vatandaşın değil de nasıl mesela trafikte polis bir kontrole gittiğin zaman muayeneye hemen bakıyor orada çantam var mı? Devlet bunu denetleyecek. Devlet böyle bir mekanizma oluşturacak. Ya belediyeler kanalıyla ya işte diğer bakanlıkların kanalıyla bunu devlet organize edecek. Ve devlet her eve depremle ilgili bir şeyleri ya kapısına bırakacak ya da herkese dağıtacak ya da zorunlu tutacak. Bir şey yaparken birilerine maddi anlamda değil, vatandaş anlamında hizmet edersek o zaman hiçbir sıkıntımız kalmaz. O depremle dayanıklı halkı bilinçlendirmek, evinde bunu düdüğünü, ne bileyim ilk yardım setini vesaire vesaire. Bunlar devlet yapacak. Eğer devletimiz yani veya belediyeler eliyle veya başka biriyle yapılacak.
Hayır, hiçbir şekilde nasıl korunacağız ki? Evlerimiz sağlam değil, yapılarımız sağlam değil, binalarımız dökülüyor. Ne olacak? Allah vermesin, yine de çocuğumuz, çoluğumuz hepimiz altta kalacağız. Yine Allah göstermesin.
Deprem çantanız var mı?
Hayır, yok. Kimde vardır ki bu devirde? Hiç kimsede de yoktur.
Peki devletin depreme hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Onlar ancak kendi dertlerine düşmüşler. Kimin umurunda ki millet?
Ne yapacaksın ki? Yapacak hiçbir şey yok. Yeni bina olduğu için dayanıklı olduğuna zannediyorum. Yeni bina teste gerek yok yani.
Defalarca deprem anında ne yapacağımıza ilişkin eğitim aldık ama bunu pratikte çoğumuz bence uygulamıyoruz. Bina konusunda da geri dönüt aldık ama hani yapılardan ziyade aslında insanları biraz daha bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bu konuda da bence toplumca biraz daha pasif kalıyoruz. Şimdi depreme dair zaten bir sosyal hafızamız var. Dolayısıyla hani direkt olarak buna hazır değiliz ya da devlet bu anlamda çok da tecrübesizdir demek bence biraz da devlete haksızlık olur. Dolayısıyla hani belirli bir tecrübeyi pratiğe dökme konusunda da aslında çok çaba sarf etmemiz gerekiyor ama şu an arasında bir cevap vereyim ben size.
Vallahi yapacak bir şey yok deprem anında. Yani saniyelik olan bir şey. Testini yaptırmadık ama depreme dayanıklı olduğunu biliyoruz da ne kadar dayanıklı onu bilmiyoruz işte.
Kesinlikle değiliz. Binamız da depreme uygun değil düşüncem. Çünkü 25-30 yıllık bir bina. Bir kentsel dönüşümün gelmesi gerekiyor zaten o tarafa da. Ama şu ekonomide insanlar zaten parmağını oynatacak cesaret gücü yok şu anda. Şu anda zaten hiçbir şey yapılamaz. Deprem artık Allah'lık. <laughs> Allah'a kalmışız ya.
Deprem çantanız hazır mı?
Hayır. Bugün düşündüm. Daha doğrusu dün düşündüm depremden sonra. Ama yarın yine unutulacak, yine unutulacak. Bu anlamda nasıl bir hazırlık yapılır? Bizim kendi yapacağımız bir hazırlığımız yok. Bir şekilde hükümetin bu anlamda bir çalışma yapması gerekiyor bana göre.
Aynen, halkı bilinçlendirmesi gerekiyor.
Ama ne kadar bilinçli olsak da bir kere altyapının tamamen değiştirilmesi ve sağlamlaştırılması gerekiyor. Ben bir inşaatçıyım, inşaat teknikeriyim. Öncelikle altyapı. Başka türlü olmaz zaten. Tünel kalıp dediğimiz bir sistem var. Tünel kalıp gayet iyi bir sistem.
Beton anlamında, demir anlamında ama her şeyden önce zemin etüdünün sağlam yapılması gerekiyor. Zemin etüdü olmazsa zaten binanın kolonları ne kadar sağlam olursa olsun deprem esnasında sallanacak kısım zaten temeldir. Temelde bir çöküntü olursa zaten olay bitmiştir. Binanın kolonlarının ayakta durmasının hiçbir anlamı yok.
Bence hazır değiliz. Millet olarak bence biraz bizde de iş düşüyor. Biraz daha böyle tembel bir milletiz açıkçası biz. O yüzden hani korkuyoruz. Evet, Elazığ'da deprem oldu. Hepimiz korktuk. Hepimiz çok üzüldük. Yine de yarın herkes kaldığı yerden hayatına devam ediyor. Unutulup gidiyor yani.
Deprem bile oldu. Hasanoğlan'da oturuyoruz. 3-4 gün önce oldu. Ama hiçbir hazırlığımız yoktu yani. Tek başımaydım ve halen de stresini çekiyorum.
Peki deprem anında Türkiye herhangi bir deprem yaşarsa devletin bu konuda yeterli desteği sağlayabileceğine inanıyor musunuz?
Yok maalesef hiç inanamıyorum. Her sene deprem oluyor biliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Yok çadır gönderiyorlar. Başka bir şey yapıyorlar mı? Yok. O anda insan masanın altını düşünemiyor ki ben yataktan bile çıkamadım. Korkumdan bir de dışarı çıksam nereye gideceğim? Boş alan, tarla. Zaten dışarıda çok soğuk. Nereye gidebilirim değil mi? O yüzden hazırlığımız maalesef yok. Allah herkese yardımcısı olsun yani Rabbim. Devlet hiç ne yapıyor ki? Hani hiçbir şey göremedik maalesef şimdiye kadar. Gördük mü? Göremedik hiç. Ancak çadırıydı, yok mu? Çadırla her şey bitiyor mu? Nice insanların evleri gitti. Benim bir kötü Hasanoğlan'da bir evim var. Evim giderse bitti. Hayatım bitti artık.
Televizyonda ne seyrediyorsam onu. Yapacağım bir şey yok.
Evinizde deprem çantasınız hazırda bekliyor mu?
Yok.
Beklemiyor mu?
Beklemiyor.
Peki hazırlamayı düşünüyor musunuz efendim?
Hiç de aklıma da gelmiyor vallahi. O gün duyuyorum, üzülüyorum. Bir gün sonra vazgeçiyorum.
Yani binamız yeni olduğu için dayanıklı konuşuyorum ama eski oturduğum yerler hiçbiri dayanıklı değildi. Bulunduğum yerde ise masa altına girerim. Başka yapacak bir şey yok yani.
Peki evinizde deprem çantanız hazır mı?
Yok maalesef. Hazır değiliz depreme.
Çok hazırlıklı değiliz ya. Tam olarak ben de bilmiyorum da hani ev içinde hani uygun bir yerde pozisyon alıp hani geçmesini bekleriz. Evde deprem çantam yok.
Dışarıya çıkardık herhalde yani.
Sizde deprem çantası var mı?
Yok.
Deprem çantanız hazır mı?
Yok.
Deprem olduğunda kaçmayacaksın. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Güvenli yere gideceksin. Vallahi sigortasını yaptırdım.
Dediniz mi?
Ben kiracıyım ama sigortasını yaptırdık.
Binanız depreme uygun mu peki?
Onu bilemiyorum. Ama eski bir bina, oturduğum bina. Onu bilemiyorum canım.
Deprem çantanız var mı efendim?
O da yok. Allah'a emanet sallandık gidiyoruz. Allah kimseye göstermesin, zor bir şey.
Hazırlık yapmayı.
Ya biz geldik gidiyoruz. Gençlere bakın.
Deprem olursa şimdi bir ah diyoruz. Ondan sonra bitiyor. Aynı düzen devam. Şimdi benim mesela hiçbir hazırlığım yok. Allah.
Allah'a mı sığındık diyorsunuz?
Vallahi öyle oldu yani.
Peki efendim, evinizde deprem çantanız var mı?
Yok.
Binanızın testleri yapıldı mı? Binanız depreme dayanıklı mı?
Evet, binanın testi yapıldı ama herhalde depreme dayanıklı değil zannedersem, eski.
Valla test yapılmadı. Yapıldı dersek yalan konuşuruz. Ama dayanıklı olduğunu düşünüyoruz. Şimdi Türk insanının genelde yapısında bu var. Genelde biz işte olmaz deriz. İşte bizimki yeterli deriz ama yeterli olduğunu konusunda test yapılıp da bize gerekli bilgi verilmedi. Düşünmemiz gerektiğini ben de biliyorum ama bu konuda genelde hep sonra yaparız gibi. Devletin de hazırlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu konuda bizim orada birkaç tane bina var. %60 binanın çürük oldu. Yani beton atılırken çürük oldu. Tespit edilmiş ama hala aynı binada çalışmaya devam ediyoruz.
Çok çabuk unuttuğumuzu hatırladım sadece. O 17 Ağustos'tan sonra biraz yaptık, ondan sonra tekrar boş verdik. İnsanlarımız bilinçli değil bu konuda. Bence ilkokuldan başlamak lazım. Küçüklükten, her şey küçüklükten oluyor ya. Ağaç yaşken eğilir diye. Bir insana bu yaşımızda ne kadar söylersek söyleyelim o kadar aklımızda kalmıyor. Ama küçüklükten bu şeyler aklımıza kalırsa olur bence.
Yok, hiç hazırlıklı değiliz.
Bugün yapmayı düşünüyorum. Telsiz, küçük ulaşabileceğim, şarj aletimi koyacağım. Fener, konserve, battaniye. Yazıyor da internette, onları yapmayı düşünüyorum.
Türkiye hazır mı?
Devlet yetmezse bile halk yetiyor. Yani internette bugün çok baktım.
Deprem çantanız var mı?
Hayır, yok. Çünkü bireysel olarak bir korkum yok. Benim korkum daha çok büyük problemler üzerine. İşte elektrik kesintisi, doğalgaz falan. Yani benim değil, devletin bence önlem alması lazım.
Türkiye'nin bir deprem anında devlet olarak hazır olduğunu düşünüyor musun?
Hayır, bunu zaten gördük Elazığ'da biraz. Düşünmüyorum kesinlikle. İstanbul'da olursa ülke bayağı kötü döneme girebilir.
Vallahi tam hazırlıklı değiliz.
Siz hazır mısınız peki efendim? Evinizde deprem çantanız var mı? Binanız depreme uygun mu?
Tam bilmiyorum, benimki kooperatif evi. Tam bir güvenmiyorum yani. İstanbul depremini hiç düşünemiyorum zaten. Türkiye çok zor bir durumda kalır. Yani İstanbul'da büyük bir deprem olursa çok zor.
Ben depreme hazırlıklı olduğumuzu düşünmüyorum. Çünkü ülkede bunun için bir eğitim verildiğine de emin değilim. Zaten halk bilinçlenmediği için de herhangi bir hazırlık yapmıyor. Ve aniden gelen depremlerde de görüldüğü üzere çok kötü şeylerle sonuçlanıyor. Ben hazırladım. Dürüst olmak gerekirse kendi evimde var. Ve bunu yani eğitimli olmak dediğim gibi çok önemli bu konu hakkında.
Sen biliyor musun deprem anında neler yapacağını?
Evet.
Ne yapacağız mesela? Bize böyle bir tane
Çanta hazırlayacağız. Aşağıya ineceğiz.
çantada neler olması gerekiyor sence?
Kıyafetler, yemek, su.
Bir de el salla.
Teşekkürler.
El salla.